Biz izleyici sorularımıza şimdi devam ediyoruz. Hemen reklam arasında hocalarımızla aslında bazı izleyicilerimizin gönderdiği e, görüntüleri şöyle bir e, hemen baktık. E, O izleyicilerimizden biri oğlunun dokuz yaşında olduğunu, e, hastanede ona içi sıvı dolu konjüktiva dediler. Hatta pitozisten bahsettiler. Daha sonra M R'ı da çekildi. Ama tam bir açıklama yok, rica ediyorum diye e, görüntüleri de yollamıştı. Bu konuda hani biraz önce konuştuğumuz gibi kısa bir bilgi olursa.
Evet. Ee, yani buraya yansıyan bilgilerden anladığımız e, kadarıyla e, hastamızın çocuğunda e, malin, yani kötü huylu e, bir şey olmadığını e, düşünüyoruz.
Evet.
E, muhtemelen e, gözyaşı e, bezi e, ile ilgili e, bir takım e, olması gereken yerin dışında e, doku parçaları var.
Hı hı.
E, bunların başarıyla e, cerrahi olarak çıkartılabileceğini e, düşünüyorum. E, uygun bir, e, bu konuda deneyimli bir e, göz hekimine müracaat etmelerini tavsiye ederiz. E, <laughs> lütfeder gelirseler e, e, emirleri olur diyeyim.
Yapılır. Estağfurullah hocam.
<laughs> E, böyledir tabii. Hastalarımıza hizmet etmek bizim için bir e, şereftir.
Teşekkür ediyoruz. Bir başka izleyicimiz altmış yedi yaşındayım, şeker hastasıyım. Bir sene önce sol taraftan felç geçirdim, fizik tedavi oldum ve belli bir miktar düzeldikten sonra yine sağ gözüm felç geçirdi, göz kapağım düştü ve kortizon tedavisi aldım. Ama hala görüşüm çift ve rahat göremiyorum demiş hocam. Bir diğer sorusu da yine yirmi sekiz yaşında oğlunun da gözyaşı kanalı tıkalı olduğunu, bir kez ameliyat olduğunu, silikon ip bir yıl boyunca kalmış, daha sonra alınmış ama e, daha sonra tekrar kapanmış bu silikon ip çıkarıldığında tekrar ameliyat olur mu diyor.
Evet.
İzleyicimiz Malatya'dan izliyormuş bizi.
Hastamızın, evet, e, hastamızın anladığım kadarıyla yine e, bir e, üçüncü sinir e, felci, yani göz kapaklarımızı e, kaldıran ve beraberinde göz kaslarımızın e, büyük bölümünü e, oynatan e, kasında bir e, hadise olmuş.
Hı hı.
E, şaşılığı e, var ki çift görüyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bir miktar pitozisi, göz kapağı düşüklüğü de var. E, öncelikle e, şaşılığının düzeltilmesi e, gerekiyor.
Evet.
E, ondan sonra e, geriye e, efendim kalan e, pitozisi için e, girişimde e, bulunulabilir. E, yine e, öncelikle şaşılıkla e, ilgilenen bu konuda e, efendim e, tecrübesi olan bir e, hocamıza başvurmasını e, öneriyoruz. E, daha sonra göz kapaklarıyla ilgili işlemler de e, yapılabilecektir. E, çocuğu için e, şunu söyleyebiliriz. E, Dakryosistorinostomi dediğimiz e, ameliyat e, olmuş e, anladığımız kadarıyla. Beraberinde de e, neredeyse rutin olarak silikon tüp e, uygulaması yapılır. E, silikon tüp alındıktan sonra e, kapanmalar e, olabiliyor. Bunun yeniden ameliyat edilmesi e, mümkündür. E, ben e, tavsiye ederim.
Hı hı.
E, yeniden e, şansını denesin.
E, hocam bu dediğiniz hani gözyaşı değil mi?
Evet.
Kanal ameliyatı, tıkanıklık.
Gözyaşı kanalında tıkanıklık var. Evet.
E, hani hep sorularda çok oluyor lazer konusunda hocam.
Tabii.
Lazerle onun ameliyatı konusu ne dersiniz?
Ee, evet. Ee, şimdi e, dakryosistorinostomi ameliyatları, yani gözyaşı yollarındaki e, tıkanıklığın ameliyatları klasik olarak e, ciltten bir kesi e, yapılarak uygulanan e, ameliyatlardı. E, daha sonra e, endoskopik e, cerrahi gelişti. E, cilde kesi yapmadan burundan efendim yapılan ameliyatlar var. Daha çok kulak burun boğazcı arkadaşlarımız yapıyorlar. E, ama bizim göz hekimi meslektaşlarımızdan da bu aleti e, edinen ve e, deneyimli olan e, arkadaşlarımız var. E, onlar burun içinden de ameliyat yapılabiliyor, yapabiliyorlar. Hı hı. Son yıllarda bir de e, lazerle yapılan e, işlemler e, geliştirildi. E, lazerle yapılan işlemlerin e, bir sıkıntısı e, var. Bu bizim bildiğimiz efendim burun içinden veya ciltten yapılan ameliyatlar gibi görerek e, yapılan ameliyatlar değil. E, bunlar maalesef körlemesine yapılan e, işlemler. Hı hı. Kemikte bir şey açılıyor, delik açılıyor. E, ama e, nerede, hangi seviyede e, olduğu tam olarak e, bu deliğin belirlenemeyebiliyor. E, başlangıçta ameliyattan hemen sonra aynen e, dakryosistorinostomi ameliyatı gibi yüzde doksanların için, e, üzerinde bir başarı sağlıyorsunuz. Ama çok kısa e, bir süre içinde üç ay ila altı ay arasında bu şey başarı yarı yarıya e, düşüyor.
Ne biliyor.
E, bu nedenle e, lazer efendim teknolojidir, e, çok yararlı olduğu yerler vardır ama maalesef e, görerek yapılabilen, e, hesaplanabilerek yapılabilen yerlerde başarı oranı yüksektir. Körlemesine diyebileceğimiz şekilde yapılan yerlerde bu e, gözyaşı tıkanıklıklarında olduğu gibi başarı oranı e, düşüktür.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biz e, Yani kendi yakınlarımıza tavsiye etmeyeceğimiz bir ameliyatı sırf yüksek teknoloji diye hastalarımıza da tavsiye etmiyoruz.
Diğerine daha çok öneriyorsunuz. Anlıyorum. Hı hı.
Biz cilt yoluyla kesi yapıyoruz. Her aşamasını görerek ameliyatlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Yine lazerle ilgili hocam Ereğli'den bir izleyicimiz de demiş ki gözlük kullanıyorum. Lazer çizim yaptıracaktım. Korneam ince çıktı. E, lazer yapmadılar. Bunun bir tedavisi var mı? Evet. Refik hocam sizden alalım isterseniz.
Şimdi burada doğrusu şunu söylemekte fayda var. E, lazer dediğimiz olay aslında bizim az önce bahsettiğim korneanın tıraşlanması işlemi. Şimdi gözlük numaranız ne kadar yüksekse o kadar çok fazla tıraşlanmaya ihtiyaç olacaktır. Tıraşlandıktan sonra kalan yatak dediğimiz kısmın en az iki yüz elli mikron olması gerekiyor ki o gözde daha sonradan bir problem olmasın. E, ince kornealarda tıraşlama sonrası bu iki yüz elli mikrondan daha az kalacağı için o yatak, e, dolayısıyla onlarda e, bu işlemden bir süre sonra e, göz nakilleri gerektirecek ölçüde ciddi problemlerle karşılaşılabiliyor. Bunun herhangi bir tedavisi yok. Yani öyle yaratılmış ince korneası var. E, alternatif olarak kontak lens belki önerilebilir bu arkadaşımıza. Ki bizim kliniğimizde de kontak lens birimimiz son derece gelişmiş e, durumda. E, gelirse biz de kontak lens onu ayarlayabiliriz doğrusu.
Teşekkür ederiz. Biraz önce e, hocam cevap vermiştiniz ya, o izleyicimiz hemen yazmış. Hocam siz basmak isterseniz biz hemen geliriz, nasıl ulaşabiliriz diye. <laughs>
Perşembe günleri bizim şey günümüzdür, poliklinik günümüzdür. Randevu alırlar ve biz kendilerine yardımcı oluruz.
E, Refik Hocam bir de şöyle sorular var kornea nakliyle ilgili. Kornea naklinden sonra e, gözde bir değişiklik olur mu? Görmemde bir değişiklik olur mu? Göz renginde bir değişiklik olur mu gibi sorular var.
E, göz renginde herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü kornea zaten gözün önündeki saydam tabaka.
Hı hı.
Göze rengini veren kısım o korneanın arkasındaki bizim iris dediğimiz renkli kısım. Orayla bizim işimiz olmuyor. Biz sadece korneada bir işlem gerçekleştirdiğimiz için renkte herhangi bir değişiklik olmuyor. Ama şunu da söylemekte fayda var. E, dikişli yaptığımız ameliyatlarda tabii e, orayı sıktığımız için korneanın normal eğriliği biraz düzleştiğinden dolayı dikişler alınıncaya kadar o fark edilebilir oluyor. Işık yansımaları biraz normal gözden farklı oluyor. Onun dışında herhangi bir renk değişikliği vesaire olmuyor.
Söz konusu olmaz. Programımızın sonuna geldik. Ee, çok güzeldi, değişik bir e, konuydu gerçekten konuştuğumuz konular. Belki daha sonra başka programlar içinde e, gelmenizi isteriz ve bekleriz sayın hocalarım. Katıldığınız için teşekkür ediyorum programımıza.
Biz de çok Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugünkü konuklarım Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyeleri Profesör Doktor Nazmi Zengin ve Doçent Doktor Refik Oltulu'ydu. Bir sonraki İşimiz Sağlık programında tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.